Evet arkadaşlar merhaba, iyi hafta sonlarınız, en güzel günler sizlerin olsun diyerekten e, bir kısa video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlı olacaktır bu videomuz. E, bir, birkaç tane e, video çektim birkaç e, bu videodan önce. Biraz uzun oldu, mecbur uzatmak zorunda kaldım. Biliyorsunuz normalde uzun fazla uzun video çekmem. Kısa video çekerim. Bu sefer bilgi, bilgilendirme amaçlı kısa bir video çekeceğim. Onu özellikle belirteyim arkadaşlar. Şimdi e, endeksimizin pozisyonu hakkında ne yapabiliriz? Nakitteysek ne yapalım? Önümüzdeki e, biliyorsunuz artık e, dokuzuncu ayı bitti ve bilanço sezonuna girdik. Bu bilanço sezonundan dolayı hangi hisselerde, hangi e, şirketlerde e, hareketler olabilir? Pozisyonumuzu ne yapmalıyız? Nerelerde pozisyon almalıyız? E, onlar veya elimizde hisselerimiz varsa e, devam etmeliyiz, satmalıyız gibi onlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Ekim ayını geride bıraktık. Ekim ayı itibariyle endeksimiz arkadaşlar yaklaşık yüzde bir, bir buçuk civarında bir eksi kapattı. Yani bu da neden eksi oldu zaten biliyoruz. Ee, banka hisselerine gelen o sert satışlar, sert gidişlerin sert satışlar olacağını zaten her zaman sizlere söylüyorum. Bu bankalardaki sert düşüşlerden dolayı Ekim ayında e, endeksimiz yaklaşık yüzde bir, bir buçuk civarında bir düşüş ile Ekim ayını kapattık. O da dediğim gibi bankalar, diğer e, hisse bazlı hareketler oldu. Çok da güzel yukarı gidenler oldu. Bunları da zaten biliyoruz. Şimdi arkadaşlar endeksimizi e, bir dünya piyasalarına baktığımız zaman e, Avrupa'da, Amerika'da tahvil faizleri yükseliyor. Tahvil faizlerinin yükselmesinden dolayı borsada da satışlar geliyor yani. Tahvil faizleri yükselince borsaya satışlar geliyor, siz de biliyorsunuz. Ve e, Avrupa, Amerika biliyorsunuz e, Rus metaline e, ambargo koydu. Rus metaline ambargo koymasından dolayı enflasyon yükseldi. Alüminyum fiyatları fırladı. İşte alüminyumla yapılan işte mesela neler var? Birçok e, firma e, o alüminyumla çalışıyor. İşte oto, otomobil firmaları olsun, bilmem neler olsun. Bunlarda da bir yükseliş e, yaşandı ve o firmaların hisselerinde de geri çekilmeler oldu. Ee, Avrupa'da biliyorsunuz enerji sıkıntısı devam ediyor. Ee, enflasyon rakamı açıklandı sizin de bildiğiniz gibi. Ee, işte bu hafta içer, geçen hafta içerisinde Almanya'da Almanya'da bile enflasyon tarihinin yüksek seviyelerinde olan e, çift hanelere ulaştı. Onun üzerinde çıktı. Yani Euro bölgesinde de enflasyonların çok yüksek olacağı e, beklentisi var ve yüksek de oluyor. Onlarda da artık çift hanelerde olacağı gözüküyor. Şimdi e, endeksimize baktığımız zaman endeksimizin e, alt destek noktasının üç bin elli, üst direnç noktasında üç bin iki yüz elli olarak ben e, baktım grafikte, teknik olarak çalıştım fazla video uzatmamak için. Şimdi size onu <laughs> açmayayım yani endeksi. Onun için üç bin iki yüz elli seviyesi üzerine yerleşmeden iki üç gün seans kapatmadan yeni pozisyon açılmaz. üç bin elli seviyesinin altına sarkan endekste de satışlarını hızlandırarak iki bin yedi yüz sekiz yüz aralığına kadar da bir geri çekilmeler yaşatabilir. Bunu da sizlere söylemiş olayım.
E şimdi Cumhurbaşkanımızın geçen e, e, toplantıda e, biliyorsunuz faizleri e, düşüreceğimi, yıl sonuna kadar faizlerin tek haneye geleceğini, yani dokuz nokta doksan mı olur artık dokuz mu olur bilemiyorum. Yani onun e, söylemleriyle birlikte endeksimizde de düşüş oldu ve toparlanma olmadı. Hatırlarsanız yaklaşık bir ay önce endekste çöküş ne zaman çöküş olacak dediğimde bana hakaret etmedikleri kadar videolarım altında e, kimse kalmadı diye düşünüyorum. Gerçi olumlu yazanlar da çok oldu ama olumsuzlar da arttı. Ama sonunda şu an şunu gördüler ki söylediklerimiz birebir çıktı. Şimdi Cumhurbaşkanımızın enflasyonu düşürür, düşüreceğiz, tek haneye gelmesi gerekiyor e, söylemleriyle birlikte bunu söyledi ama geliri de artıracağını söyledi. Yani ben faizleri düşüreceğim ama faizlerin düşmesiyle birlikte enflasyon gidiyor. Siz de biliyorsunuz. Enflasyon yükseliyor gidiyor. Enflasyon yüzde altmış yetmişin yıl sonu itibariyle altmış beş yetmişin altında ben olacağını tahmin etmiyorum. Gelirleri de ona göre artıracağını söylüyor Cumhurbaşkanımız. İşte gelirleri mesela atıyorum asgari ücret kaç lira? beş lira. Benim tahminime göre yıl, yıl sonunda asgari ücret on lira olacakmış gibi duruyor. Benim tahminim bu. Ben kendi şahsi fikrim. Onun oraya olmasıyla birlikte enflasyon ve gıda şirketleri de bunu ne yapıyor? Anında uçuruyor fiyatları. Bir gün önce aldığımız veya bir hafta önce aldığımız bir e, paket yumurta bir hafta sonra gidiyoruz ki yüzde yirmi zamla alıyoruz. Bu e, mesela açık ve net konuşayım. Ben iki gün önce, e, şey iki hafta önce gittim. E, peçete aldım, tuvalet kağıdı aldım. Bugün gittim aldım. Bugün şey dün sabah gittim aldım. Bir baktım arkadaşlar yüzde otuz daha yukarıdan aldım. Ya en ucuz dediğimiz o üç büyük market var ya, onlar hep ben zaten kızıyorum. yetmiş bin lira olmuş en ucuz tuvalet kağıdı on altı lira. Bir ay önce otuz beş kırk liraydı. Olmuş yetmiş lira, yüzde yüz zam. Ben anlamıyorum. Yani enflasyon uçuyor gidiyor. Gelirimiz artsa da enflasyon uçuyor. Pek bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Sadece faizlerin düşmesi buna yarıyor gibime geliyor. Yani gelir e, aldığımız para yükseliyor ama her şey artıyor. Bence yerimizde sayıyoruz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi ya, en, en, borsamıza baktığımız zaman yabancı payının da yüzde otuz ikiye kadar düştüğünü gördüm. Bugün anlık olarak şimdi inceledim. Yabancı payının yüzde otuz otuz iki seviyelerinde borsamızda bulunuyor. Eğer yabancılar yüzde altmış altmış beş seviyelerine gelse işte bu bankalar, diğer hisseler sert düşüş yapamaz. Bir Aselsan taban olamaz. Çünkü derinlik olur. Kademeler dolu olur. Kademeler boş olduğu için bizimkiler patır patır basıyor ve kağıdı taban yaptırıyor. Öğleden sonra bir bakıyorsun artıya geçmiş. Yani bu tür e, volatilite, o yani böyle dalgalı, böyle tüy gibi, pamuk ipliği gibi hisseler hareket ediyor. Biraz dikkatli olmak lazım. Bankaların payı, yani sekiz aylık bankaların e, geliri, açıklama yaptılar, araştırdım. sekiz yüz elli dokuz yüz milyar T L civarında. Bankaların şu sekiz aylık geliri sekiz yüz elli dokuz yüz milyar T L, yani eski parayla kantrilyon.
E, bankalarda bir sıkıntı yok. Bankalar güçlü olmaya devam ediyor. Yani bu bilançoda da önümüzdeki bilançolar yaklaştı biliyorsunuz. Bu bilanço beklentilerinde de bankaların çok karlı olacağını ve güçlü bilançolar getireceğini düşünüyorum. Neden? Çünkü herkes bankaya muhtaç. Özellikle küçük KOBİ'ler, bir yer açmışsın gidiyorsun, bir atıyorum küçük bir e, dükkan, bakkal veya küçük bir iş yeri açtın, ne yapıyorsun? Bankadan gidip kredi çekiyorsun. Veya gidiyorsun e, uzun vadeli bono alıyorsun, kredi çekiyorsun, e, harç alıyorsun, borç alıyorsun. E, bankaya muhtaçsın. Banka senin üzerinden geçmiyor. Banka neden zarar etsin ki? Banka Türkiye'de çok mükemmel bir para kazanıyor. Onu da sizlere söylemiş olayım. Ben bankaların bilançolarının iyi geleceğini ve bankalar artık yavaş yavaş ucuz kalmış olan bankalardan ufak ufak azar azar takip edilebileceğini söyleyebilirim. Geçen ay içerisinde biliyorsunuz, geçen hafta içerisinde arkadaşlar Enerji Piyasası Denetleme Kurulu da bir açıklama yaptı. Fiyatlarda bir güncelleme yaptı. İşte e, kömür fiyat, e, kömür ile ithal kömür ile çalışan e, yapan firmalar, üretim yapan firmalar üç bin iki yüz mü demişti, ne tam hatırlayamıyorum. üç bin iki yüz taban fiyattan iki bin yedi yüz elli civarlarına bir geri çekme yaptı ve bundan da en çok biliyorsunuz kömür ile ürün yapan, üretim yapan firmalarda Alarko Holding var. Borsamızda en büyük hisselerde firmalardan bir tanesi de Alarko, Alarko Holding. O da gördüğünüz gibi taban yaptı. Açıklamadan sonra taban yaptı. Fakat firma tarafından gelen açıklamaları okudum, iyice inceledim. Ya ne oluyor falan diye bir baktığım zaman arkadaşlar onu da bizi fazla ilgilendirmeyecek, bizi fazla etkilemeyecek bu taban fiyatın diyerekten söylemlerle birlikte tekrardan geri bir toparlama yaptı. Hemen artık toparladı. Gidecek anlamı taşımaz. Biraz dikkatli olalım Alarko'da. Bir düzeltmeler daha olabilir. O zaman takip edilebilir diye düşünüyorum. Ondan sonra doğalgazla ürün yapan, işlem yapan e, e, firmalarda e, yapan firmalarda ise en çok etkilenen bu e, enerji piyasasının kurulunda en çok etkilenen e, firmada e, e, Aksen Enerji ile ODAŞ Elektrik oldu. ODAŞ bunlar biliyorsunuz doğalgazda yaptığı için onlara olumlu yansıdı. Olumlu yansıyacakmış gibi de duruyor. Yani hala onlarda güzel potansiyel görüyorum ama dikkat etmek şartıyla. Yenilenebilir enerji ile o ise yani bu enerji piyasasının kurulunu neler etkiledi? Kömürle etkiledi. İşte doğalgazı ve yenilenebilir enerjileri etkiledi hisselerini. Yenilenebilir enerji firmalarında işte e, bin dört yüz elli ikiden bin beş yüz kırka çıkarttı taban fiyatı. E bu hangilerini etkiler, hangileri olumlu yansır dediğimizde işte Aydem, Galata'nın, Ayen e, hisselerinde bir o, olumsuzluk olur mu diye baktık da fazla da bir olumsuzluk olmadı. Onlarda da bir yatay hareket oldu ve bir sıkıntı yok. Bunları söylemek istedim. Bir de bilançosu iyi gelecek hisseler e, e, de de yani bu bilanço döneminde neler olabilir, hangi sektörler olabilir dediğimiz zaman arkadaşlar ben bilançosu iyi geleceklerde e, özellikle havacılık sektörünü beğeniyorum. İşte Türk Hava Yolları, Pegasus, e, T A V geride kaldı. T A V takip edilebilir.
Yani bu eskiden yaz sezonuydu bu turizm sezonu, taşıma, bunlar taşıyor biliyorsunuz. Ama artık bu Rusya-Ukrayna savaşından dolayı ben kış turizminde olacağına inanıyorum. Bize çok akın geleceklermiş gibime geliyor ve bu ulaşım sektörü çok etkilenecek. Turizm, ulaşım bu kışın etkilenebilir olumlu yönde. Ondan sonra gıda şirketleri, gıdalar uçmuş gidiyor. Perakende şirketlerini biliyorsunuz zaten. Malı orada dursa bile, satılmasa bile belki de diyor ki keşke satılmasa, zaten bir on beş gün sonra zaten zam gelecek. Yani gıda şirketleri, perakende şirketleri, havacılık şirketi ve enerji sektörleri. Bunları arkadaşlar mutlaka orta vadede en az altı ay. Hemen bugün alayım, bir hafta on gün sonra değil. altı ay portföyümüzde bulundurursak ben bunlarda olumlu ayrışma bekliyorum. Bilanço sezonundan dolayı da bir de bankalar. Bankalarda ufak ufak, bak yüklü demiyorum. Ufak ufak kademe kademe az bir miktar portföyümüzün yüzde onuyla bankalar ve diğer kalan kısımlarıyla enerji, gıda, havacılık, perakende şirketlerinin olumlu ayrışacağını düşünüyorum. Bu bilanço döneminden dolayı. Yani bu bilanço dönemi isteyenler bu e, bir aylık zarfta alabilir. Bilanço geldikten sonra verebilir. Ama isteyen bankalar bu bilanço döneminde. Ama diğer söylemiş olduğum e, enerji, gıda, havacılık ve perakende şirketlerini ise zaten ben enerjiyi defalarca söyledim size. yirmi tane videomda söyledim. Geriye dönüp izleyin. Her videomda da söylüyorum. Yani altı aylık e, süre zarfında tutulabilir. Özellikle altı ay. Yani zarar edileceğini düşünmüyorum. Buraların çok ucuz olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu videomdan sonra da ucuz kalmış uzun vadeli bir video çekeceğim. Bu videomda sonra, şimdi uzamasın, onu da buraya ekleyecektim. Çok uzun oluyor diye şikayetler geldi. Onu da bu videomda sonra hemen çekiyorum. Aslında hazırladım da onu da orada söyleyeceğim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.